Merhaba sayın veliler. Bugün size çok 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 kısa bir şey okuyacağım. Başlıyorum okumaya. Eğer çocuklarınızın zeki olmasını istiyorsanız onlara masal okuyun. Eğer onların daha zeki olmalarını istiyorsanız daha fazla masal okuyun. Küçükken anne ve babanız size neden masal okurlardı merak ettiniz mi hiç sayın veliler? Çünkü inanın masallar çocukların hayal gücü ve yaratıcılıkları üzerinde çok büyük etki ediyor. Evet, bu arada size de sorunu sorayım. Küçükken anne ve babanız neden size masal okuyorlardı merak ettiniz mi? Valla hocam bana zeki olmamız için okuyorlardı. Çok güzel.